Hayatımızın %95'ini 0-7 yaş arasındaki programlanmış haliyle yaşıyoruz. Bu yüzden fakir olan fakir kalıyor, zenginse zengin. Bruce Lipton. Kendinizi başarı için nasıl programlarsınız? Her insan hayatının ilk 7 yılında temel bilgileri absorbe eder. 7 yaş altındaki bir çocuğun beyni daha düşük bir titreşim frekansındadır. Eğer bir çocuğun beyin fonksiyonlarını ölçerseniz ve beyin aktivitelerini incelerseniz, beynin titreşiminin bilinçli haldeki titreşimden çok daha düşük olduğunu göreceksiniz. Bu titreşimler teta dalgalarıdır. Teta için bir tür hayal gücü de diyebiliriz. Çocuklar oyuncak çay bardağından çay içerler ama onlar için bunların hepsi gerçektir. Bunların hepsi teta hayal gücüdür. Teta hipnozla aynı şeydir. Büyümeden ve neler olduğunun farkına varmadan önce hayatımızın ilk 7 yılında sanki hipnoz altındaymışız gibi yaşarız. Temel davranışlar beynimize yükleniyor ve sonrasında hayatınızda bu temel programlara göre kararlar alıp bu programlara göre hareket ediyorsunuz. Bu yüzden teta bir hipnozdur. Hipnotize olmuştunuz. Çevrenizdeki her türlü bilgiyi gözlemleyip özümsüyordunuz. Anne babanızı, kardeşlerinizi izleyip alışkanlıklarınızı benimsediniz. Toplumumuzda binlerce kural var. Ailenin ve toplumun birer üyesi olmak için insanların kurallara uyması gerekiyor. Çocuğunuza tüm bu kuralları öğretmenize gerek yoktur. Hayatlarının ilk 7 yılında çocuklar her şeyi gözlemliyor ve bütün bilgileri hafızalarına indiriyor. Bu bilgiler yeni değil. Robert Kiyosaki zaten bununla ilgili yazmıştı. Kısaca fakir bir aileden geliyorsanız ve varlıklı aile örneği hiç görmediyseniz o zaman bütün hayatınız boyunca zengin olmaya çalışabilirsiniz ama bir yere varamayabilirsiniz. Ama eğer varlıklı bir aileden geliyorsanız hayatınız boyunca hiçbir şey için çabalamayıp yine de başarılı olabilirsiniz. Ama bu kendi kendine başardığın için değil. Bu davranış varlıklı aileniz tarafından kafanıza yerleştirildiği için böyle. Zengin ebeveynlerin çocukları serveti devam ettirme konusunda bilinçsizce adımlar atıyor. Bu konu hakkında gerilip kara kara düşünmüyor. Fakir ailelerin çocukları için de durum benzer. Yoksul insanlar fakir ebeveynlerinden gelen kökleşmiş bazı inanışlara sahiptirler. Buna paramız yetmez. Hayat bir savaştır. Her şey zorluklarla elde edilir. Kim olduğunu zannediyorsun? Eğer böyle bir programınız varsa yoksul kalmaya devam edeceksiniz. Bu yüzden fakirler fakir kalıyor, zenginlerse zengin. Her şey hayata karşı tutumunuzla ilgili. Hayatın %95'ini bilinçaltına göre hareket ederek geçirdiğimizi biliyor muydunuz? Zamanın sadece %5'ini farkındalık haliyle geçiriyoruz. Sadece %5'i. Sen hayatını yaşadığını düşünsen bile görünüşe göre hayatın kendi başına yaşıyor. Kesinlikle buna çok alışkınsın. Bunun hakkında düşünmedin bile. Cizvitler 400 yıl önce bundan bahsetmişti ama onları kimse dinlemedi. Bana 7 yaşına gelene kadar bir çocuk verin, onu adam edeceğim diyorlardı. Düşünün, 7 yıllık programlama döneminin geri kalan bütün hayatını etkilediğini 400 yıl önce anladılar. Hayatınıza bakın. Nasıl yaşıyorsunuz ve hayatınızda neler var?
Bunların hepsi çocukken beyninize yüklenen bir programın sonucu. Hakkında çok şey okursun, çok şey izlersin ama hiçbir işe yaramaz. İşte bu bilinçli zihindir. Bir kişisel gelişim kitabı okuyup, bir seminere gidip farklı düşünmeye mi başlayacaksınız? Bilinçaltı bu şekilde çalışmıyor. Bilinçaltı zihin sadece iki şekilde yeniden programlanabilir. Birincisi çocukken sizin için mevcut olan programlara teta dalgalarıyla yüklenmesi. İkincisi ise sürekli pratik yapmaktır. Bu videoyu izleyerek veya teori çalışarak araba kullanmayı öğrenmeyeceksiniz. Araba kullanabilmek için pratik yapmalısınız. Çarpım tablosunu mu öğrenmek istiyorsunuz? Hatırlayana kadar defalarca tekrarlayacaksınız. Ve bir kez öğrendiğinizde bu bilgi bilinçaltınızda birikecek. Teta beyin durumu ve tekrarlamak. Ben ikincisini daha çok seviyorum. Çok sevdiğim bir cümle var. Gerçekleşene kadar taklit edin. Mutlu olmak istiyor musunuz? O zaman sürekli tekrarlayın. Ben mutluyum. Ben mutluyum. Ama bu seni mutlu göstermiyor mu? Bunu kendinize değil, bilinçaltınıza tekrarlıyorsunuz. Ve beyin eskiyi yeniden nasıl üreteceği konusunda daha sık yeni yüklemeler alırsa yeniden programlama başlar. Ve bilinçaltınız bunu öğrenir öğrenmez tekrar etmek zorunda kalmayacaksınız. Mutlu biri gibi davranacaksın. İşin sırrı günlük tekrarda. Ve tekrarlama bir alışkanlığa dönüşür. Tekrarlamayı alışkanlık haline getirmelisiniz. Alışkanlıklarımız karakterimizi ve kaderimizi oluşturur. Bu yüzden yeni bir programı başarıyla kurabilmek için gerçekleşene kadar o şeyi tekrarlamanız gerekmektedir. Gerçekleşene kadar.